Genç psikolojik danışmanlar, herkese merhaba. 3 dakikada psikoloji köşemizde bugün bir tür yeme bozukluğu olan Pika sendromunu inceleyeceğiz. Pika sendromu, sigara izmariti, sigara külü, toprak, kibrit başı, buz, çiğ patates başı ve tuğla gibi besin değeri olmayan maddelerin tüketimidir. Bu tür maddelerin tüketilmesi bireylerde kurşun ve civa zehirlenmesi, bağırsak tıkanması ve delinmesi, diş eti zedelenmesi ve kanaması gibi bazı olumsuz sonuçlara sebep olur. Genellikle 2-3 yaş arasındaki çocuklarda ve hamilelerde yaygın olan Pika sendromu, yetersiz ebeveyn bakımı, yetersiz beslenme, demir eksikliği, otizm ve benzeri gelişimsel sorunlar, kültürel değerler ve genetik faktörlerin sonucu olarak ortaya çıkabilmektedir. Pika sendromu ihmal edilen çocuklarda daha sık görülür. Ayrıca bu sendroma sahip çocuklarda tırnak yeme, parmak emme gibi alışkanlıkların yanı sıra saç dökülmesi, yutma güçlüğü, tırnaklarda kolay kırılma şeklinde bulgular görülür. Bazı maddelerin tüketilmesi farklı kültürlerce normal kabul edilip desteklendiğinden bu durum sendrom tanısı için bir kriter oluşturmayabilir. Pika sendromu tanısının konulabilmesi için bireyin en az bir ay süreyle tüketmemesi gereken maddeleri tüketmesi, tükettiği maddelerin sahip olduğu kültür tarafından desteklenmemesi ve bireyin en az 2 yaşını doldurmuş olması gerekir. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. GPD ile kalın. Hoşça kalın.